Evet, 8 Ekim saat 10.30 Haliç Kongre Merkezi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi yoğun bir katılımla başlayacak. İstanbul Times TV her yerde. Evet. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi Haliç Kongre Merkezi tarihi günlerinden birisini yaşıyor. Adeta iğne atsanız yere düşmeyecek gibi iki aday yarışıyor. Cemal Canpolat ve Özgür Çelik. Bakalım günün sonunda ipi kim göğüsleyecek? Cumhuriyet Halk Partisi için, İstanbul için ve ülkemiz için kongrenin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Biz İstanbul Times Medya Grubu olarak tarafsız bir şekilde bütün haberleri izleyicilerimize, okurlarımıza duyurmak için çalışıyoruz. Kimin kazanması delegenin hür iradesine bağlı. Delege ne derse o olacak. Bakalım. Evet, Süleyman Dağ da burada. Zeytinburnu örgütü katılım sağlıyor. Şentürk gidiyor. Evet, gidiyoruz. 38. Olağan İstanbul İl Kongresi görüyorsunuz.
Abi bir Erdoğan'ın abi senin
Evet, delegeler kartlarını alıyor. Kongrede oy kullanacaklar. Cemal Canpolat Sivas ile Malatyalı yarışıyor. Bakalım kim kazanacak.
Nasıl?